Vallahi diyorum çok orospu biri. Ama çok iyi bir iyi hoca.
İyi ya.
Ben sağ koluyum, o sol kolu. Hoca işte hocanın oğlunu almaya gittik İsmail Azar'da. Hoca buna tokat atmasınlar. Müjgan Hoca'ya. Matematikçi.
Allah Allah.
Yarra, yarra yedin daha sen ya dedim.
Ne oldu?
Hocam dedim bak bırak. Bir şey dersen dedim daha bana sağ kolum deme. Allah bunu aldım bir koydum amına koyayım. Bizim ben sol kolu da bir tane geçirdi. Sen kimsin lan dedi. Dellendik fıttırdık neşter çıkarttı cepten yavşak nereden çıkarttıysa. Aman dedim dur. Onun da çoluğu çocuğu var dedim. O iki, iki yumruk dedim ona yeter. Kendini öğrensin dedim ha. Hala devam ederse dedim alın o zaman paçasını dedim. Okulda mevzum oldu. Bir kişiye okulun hepsi geldi.
Allah Allah.
Arkama şöyle yapsam paramparça edecekler. Niye? Çünkü benim o çocuklara bir saygım var, bir sevgim var. Ee, onlar beni abileri görüyor, ben onları abilerim görüyor.
Sen belediye, sen muhtar ol.
Sen adamsın ya.
Sana söyleyeyim, sen muhtar ol.
Ya var ya, milletvekili adayı oy vermezsem orospu çocuğu. Bu kadar net ben.
Aynen amına. <laughs>